Bir başka mesleğimiz ise arkadaşlar çiftçilik. Çiftçilik mesleğine de buradan gidiyoruz. İş yardım yazarak bütün mesleklerin nerede olduğunu öğrenebiliyorsunuz. Bildiğiniz gibi. İşe gir diyoruz. Kabul et meslek. Meslek diyoruz. Daha sonra arkadaşlar bu araçlardan birine biniyoruz. Motor yazıyoruz. Buraya gelip arkadaşlar şu kırmızı yere gelip tarla yazıyoruz. Ve daha sonra görmüş olduğunuz gibi haritada gözüküyor. Bu şekilde yavaş yavaş ekinleri biçtirtiyor size. Bu şekilde devam ediyor. Diğer tarlaya götürtüyor. Ve şimdi gidip ücretimizi alıyoruz. <laughs> Alamıyoruz, bir saniye. Gördüğünüz gibi çıkmıyor araç. Bir saniye düzelteceğiz inşallah. Evet, bin dolar verdi arkadaşlar bana şu an. Başka bir komut deneyelim hemen. Çiftçiliğin başka bir komutunu deneyelim. Yardım. Araçsız deneyeceğiz herhalde bunları. Meslek. Tohum dik var gördüğünüz gibi. Tohum dikiyoruz. Tohum dik dediğiniz zaman arkadaşlar bu bir sürede bir süre sonra büyüyen tohumlar. Örneğin yirmi dakika sonra bu gelip buraya geldiğinizde ya da yetmiş dakika, gördüğünüz gibi yeşil yazıda yazıyor. yetmiş dakika sonra gelip buraya baktığınızda ürün denetle deyip baktığınızda arkadaşlar mesela şu an bakın altmış beş gram pot yetişmiş arkadaşlar. Bu potları alıp kullanıp ee, kullanıp canınızı doldurabiliyorsunuz. Şu an tabi altmış beş gram yetişmemiş arkadaşlar. Yanlış görmüşüz, onu düzeltiriz. yetmiş dakika sonra gelip e, baktığınızda kırk sekiz gram veya elli gram pot yetişmiş oluyor ve pot, potları toplayabiliyorsunuz. Tabi bir sorun var. E, bu siz toplayabildiğiniz gibi bunu herhangi bir uyuşturucu satıcısı da toplayabiliyor arkadaşlar. Yani potlarınızı çalabilirler. O yüzden güzel bir yere ekmeniz gerekiyor.